Huh. I wasn't expecting so many house guests.
Herkese selamlar. Yepyeni bir Minecraft Story Mode bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
There's no way I have enough seashell soaps for all of them.
En son burada kalmıştık.
How are we supposed to get out of here?
Enderman'leri geçmeye çalışacaktık, hatırlarsınız. Biraz geriden başlattı beni.
We need to come up with a plan. And not our usual, we'll come up with a plan when we have to.
Geçmeyi denemeliyiz demeyeceğiz tabii ki.
Oh, wait, no, we...
Çeşmeleri kıralım diyelim. Daha önceki bölümde de bunu demiştik.
Let's break that fountain. Back in the maze, when we fell into the water, the Enderman didn't follow us.
Çeşmeyi kırarsak onları onların peşimizden gelmesini engelleriz.
Well, naturally.
Sudan nefret ediyorlar.
Endermen hate water.
Evet, bu bilgi önemliydi. Bunu söylemişlerdi.
Oh, if we could force the fountain to overflow somehow.
Bunu da hatırlıyorum açıkçası. O yüzden bunu tekrar söylemiş olduk.
Jesse, you still have his Enderman suit.
Enderman giysisi giyen tek kişi Jesse ve o yüzden de Jesse gidecek.
Put that on, and you'll be able to safely reach the fountain.
Çeşmeye kadar gitmemiz gerekiyor. Bu işi biz yapacağız. Çeşmeleri biz kıracağız.
Ugh, just when I thought I'd never have to smell this thing again.
Sorumluluk sahibiyiz oğlum. Yapmak zorundayız. Arkadaşlarımızın canı artık bizim
Good luck, dude.
We'll, um, all watch from here, then.
ne yapıp ne yapamayacağımıza kalıyor.
Where it's safe.
Tamam, güvenli olacağız diyor. Buraya geçtikten sonra. Umarım öyle olur. Bu arada on beş dakika bir bölüm olacak bu. Hatta biraz daha kısa olabilir. Bilginiz olsun. Hemen bunu atmak istiyorum çünkü.
Ah.
Enderman kardeşler ne yapıyorsunuz ya? Bir sıkıntı yok. Tamam, yanımızdan geçtiler.
Phew.
Sakin. Vay be.
Try not to die.
Ölmemeye çalış. Deniyorum abi, deniyorum. Kolaysa gel sen yap. Çok kolaymış gibi konuşuyorsun ama. Gel sen dene.
Come on!
What are you waiting for?
Q'ya basıyoruz abi. Yapıyorum oğlum. Neyi bekliyoruz bu anne? Ne oluyor ya?
Plan was break the fountain, so
Ah!
Al, kırdım, oldu mu?
break it.
Sakin ol oğlum. Sudan nefret ediyorsunuz, bunu biliyorum.
Come on, guys, it's clear.
Gelebilirsiniz beyler bayanlar. Gelin yürüyün. Dikkatli olun. Şimdi Endermenler var.
Oh, no.
Biraz daha çeşme kırmamız gerekecek. Sudan nefret ediyorlar.
We're gonna die.
Ölmeyeceğiz.
Nobody's gonna die because I'm going to break that other fountain.
Bravo. Arkadaşımız bize yardım ediyor. O da aksiyi güzel susturdu. Dikkatli olmamız lazım. Benim gitmem gereken yer şurası. Onun yanından şöyle geçeceğim ve çeşmeye doğru ilerlemeye devam edeceğim. Çeşme benim için daha önemli. Çeşmeyi kırmaya çalışacağım.
Whoa!
Abicim ne haber? Merhaba.
Hey.
Tamam, öyle bir bakıştık, sonra yoluna devam etti.
Fountain number two, prepare to meet your doom.
Kaderinle yüzleşmeye hazırlan. Aynen, kaderinle yüzleşeceksin oğlum. Basıyoruz. Kır abi. Kır çeşmeyi. Aynen. Evet. Daha fazla su akıyor. Sudan nefret ettiğinizi biliyoruz.
Okay, everybody, let's go.
Gidelim beyler. Aksa bağırıp dikkatleri üzerine çekmesen mi kanka?
What's the holdup?
Koşun. Neyi bekliyorsunuz? Çekilin abi. Yok artık.
They're everywhere.
Her yerdeler ya.
How are we supposed to get through this?
Nasıl gideceğiz oğlum? Bu saat çeşme de yok. Ne yapıyoruz?
I mean, physically and psychologically.
Bana tutunun desem bir şey yarar mı acaba?
Everyone, just hold on to me. I'll guide us through them.
Deneyelim. Onların arasından geçmeyi deneyeceğim.
I guess that this is the only way we're gonna make it back to the trap door.
Umarım başarabiliriz. Umarım başarabiliriz. Herkes birbirine tutunsun. Tren taklidi. En mantıklısı. Yürüyün abi. W'ye basmam gerekirken Denizli tuşuna basıyorum. Neden ben de bilmiyorum bu arada. Klavyeden oynuyorum oyunu. Oo. Aralarından geçmek sandığımız kadar kolay olmayabilir. Burayı biraz kapatıyor gibiler. Yürüyün. Dikkatli olun. Bakıyor öyle.
Maybe we should, uh, turn around.
Neden geri dönelim ki?
Or not.
Bir karar ver. Jesse, bir karar ver. Allah. Ne bakıyorsun? Ne oldu? Tanıdık mıyız?
This guy's right in my face.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun be? Tanıdık mıyız? Samimi mi olacağız oğlum? Hayırdır ne? Ne oldu? Gözler bak. Allah belanı vermeye.
To the water!
Çabuk suya atlayın oğlum. Atla.
Yeah.
Kır şunu. Atlayın oğlum.
Oh, when I constructed this place, I worried about how flammable my building material was.
Burada güvende olur muyuz bilmiyorum.
So I installed a fire suppression system to prevent the whole thing from going up in flames.
Sen bunları buraya nasıl getirdin oğlum? Bunu bize anlatsana.
So there's more water?
Daha fazla su mu var?
Much more. If we activate it, it could disperse all these Endermen while we swim to safety.
Daha fazlası varmış suyun. Tamam. Tüm endermenler dağılır diyor umarım.
Can we reach the controls from here?
The lever!
Dikkatli olmalıyız.
It's right up there!
Yukarıda bir kol olduğundan bahsediyor. Eyvah. Tamam ben gidiyorum. Ben hallederim. Tamam ben de. Endermenler bize odaklanacaklar.
Yeesh.
Evet. Orada bir şey açıyor galiba. Çek abi. Çek. Ne olacak?
I don't know how much water this thing is gonna kick out, so everybody...
Allah! Aşağı düşmeseydik çok daha iyi olurdu. Daha fazla Enderman. Yürüyün gidin oğlum.
It's working!
Nefret ettiğinizi biliyorum ama sizi ancak bu şekilde aşabiliriz.
Well done, Jesse! Now, time to swim to that trap door.
Kapağa kadar yüzeceğiz.
Quick, come on. Hurry!
Deneyelim.
Yes! Jesse, hurry!
Acele et Jesse diyor. Ben ne yapıyorum oğlum? Dal abi. En aşağıya doğru inmen lazım. Aşağılarda kaldı çünkü. Hadi oğlum.
Yakaladım, yakaladım. Seni geride bırakmak yok Petra. Seni geride bırakmak asla yok. Bunu düşünemem bile. Hadi, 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 hadi. Hadi. Tamam. Son anda ya, son anda. Arkada Petra'yı bırakma gibi bir durum olamaz. Bu kızı koruyacağız abi olabildiğince.
Ugh.
Oh. Acıttı. Petra. İyi misin Petra?
We made it.
Making it is relative.
Zombiler başarmak mı?
Oh, come on.
Allah kahretsin ya. Savaşıyoruz. Yürü git. De yürü git. Oğlum hayırdır lan? Geber lanet olası. İşte bu hiç de iyi değil.
Not that this isn't a ton of fun, but let's grab that Formidi-Bomb and get out of here.
Bom.
One small problem.
Nasıl alacağız oğlum?
Tiny, really?
Bu arkadaşlar aynen.
Small people. <clears throat> I haven't actually built it.
Bombayı yapmadın mı?
That's a small problem?
Nasıl bombayı? Küçük değil bu.
You seem like a person who appreciates cool stuff that's cool for no reason.
Büyük bir sorun. Bombayı almaya geldik biz buraya ama nasıl yapmadın ya? Allah.
Thank?
Go ahead and throw that lever behind you.
Arkandaki kolu.
Jesse!
Al.
Hold on to your socks, 'cause they're about to get blown off.
Ne oldu abi? Golemler mi gelecek?
Go to work, boys.
Evet golemler. Eyvah. Bunlar bizde hacamat etmesinlerdi bak. Bir koydum mu? Of. Hayırdır lan? Ne yapıyorsunuz lan? Basket mi oynuyorsunuz? İşte sen bittin iskelet. Bize saldırmaz aynen, bunu soralım.
Those golems are done with the monsters.
Golemler bize saldırmaz umarım.
They won't attack us, will they?
Ask me no questions, and I'll tell you no lies.
Yani bilmiyorsun.
That didn't actually...
İnşallah saldırmazlar.
Ask me no questions.
Soru sorma. Bilmiyorum. Golemler.
Do you guys hear that?
Saldırmayın lütfen.
What?
All that stuff whispering, take me, take me.
Beni al, beni hemen al diyor. Aksel ne diyorsun oğlum? Kim ne fısıldıyor, kim fısıldıyor? Fısıldayanları dinlemiyorsun.
I think it's saying Olivia should get to take more than Axel.
Formidi bomba ihtiyacımız var abi.
I know this is cool, but the only things we need in here are the ingredients for the Formidi-Bomb.
Tek şey o. Formidi bomba malzemelerini alırsak buradan gidebiliriz Aksel, tamam mı?
The lute says you're wrong.
I'll just fetch the Super T N T. It's right up there.
Yukarıda. Nerede?
How are you gonna get up there?
Nasıl ulaşacaksın peki oraya?
Oh, I have my ways.
Yöntemleri varmış. <laughs> Golemlerden bir merdiven. Hmm. Muazzam.
Oh, and feel free to help yourselves.
Yardım edebilirsiniz diyor.
Just make sure you keep an eye out for the gunpowder we'll need to make that Formidi-Bomb.
Ne yapıyoruz? Barut. Aradığımız şey şu anda barut mu? Pekala, sandık. Araştırmak en sevdiğim şey. Hemen araştıralım.
Orada bir şeyi cebimize attık bu arada. Ne atıyoruz oğlum cebimize? Neler aldığımızı bir bilsek harika olurdu. İlk önce araştıracağım. İlk önce araştırmak yerine Olivia ile bir konuşalım.
I mean, it would be really handy to have glowstone.
Daha önce hiç konuşmadık.
And it would be so cool to finally have my very own spider eye.
Tek yakalamışken bir konuşalım.
Big decision? I'll leave you to it.
Kesinlikle kararı senindir. Ne almak istiyorsan, işine yarıyorsa alabilirsin. Axel.
Are you in paradise or what?
Hayırdır oğlum, bu ruh hali ne öyle?
Honestly, I'm what right now?
Daha çok ne havası?
All this power went straight to my head, and then I got a head rush.
O nasıl oluyor? Başı dönüyormuş.
Now I'm too overwhelmed to take anything.
Bunu almışsın. Tamam oğlum. Biz bakarız.
Stay strong, Axel.
Güçlü kal oğlum. Bizimle kal.
I'll try.
Dene. Mutlaka dene. Bize lazımsın. Arkadaşımız Robin'la da konuşalım.
See anything you want, Reuben? Just because everyone else is grabbing stuff doesn't mean you have to, too.
Senin de bir şeyler alman gerekiyor bence. Ya bana kalırsa senin de bir şeyler alman gerekiyor ama alman da gerekmiyormuş peki. Bir sandık var. Hemen bakalım bir şeyler bulabilir miyiz? Aldık bir şey daha. Ne aldık abi? Bir şeyler daha alıyoruz. Cebe indiriyoruz. Çalıyor muyuz? Yağmalıyor muyuz? Ne yapıyoruz bilmiyorum ama bir şeyler alıyoruz. Burada bir tane buton var. Arkadaşlarımızla konuşalım.
Are you both doing okay?
İyi misiniz?
It's gotten really bad.
Kötü.
Part of me is hoping that when we bomb the Witherstorm, this sickness will just dissipate.
Witherstorm patladığında hastalık kaybolabilir. Bak bu iyi.
Sure would be nice, huh?
Well, it makes sense, doesn't it?
I had the same thought.
Düşündüğüm buydu diyelim. Tam ben bunu düşünmüyordum ama neyse.
Well, fingers crossed, right?
Dua ediyorum evet.
Those two.
Aynen. İnşallah olur. İnşallah olur. Şurada bir tane sandık var beyler. Buna baktınız mı acaba? Baktınız sanırım. Beyler bayanlar. Ona baktıysanız ben bu butonu ittireyim ya. Evet. Bir yer açıldı. Hadi bakalım. Raylar falan herhalde. Bunlara binip gideceğiz. Anladığım kadarıyla. Ya başka bir şey olacak. Bilmiyorum. Evet. Ne oldu? Bunlar ne şimdi? Bunlar ne için?
Cool.
Bunları ne için kullanacağız?
Hey, Soren?
Soren.
Jesse! I think I've got almost enough gunpowder now.
Barut bulduk. Evet, aldıklarımız barutmuş.
Glad to hear it. And Jesse, I am sorry for not keeping this place as organized as I should.
Aradığımız şey baruttu.
It's very embarrassing.
Önemli değil.
And this is my super T N T.
T N T işte bu.
Wait, but I thought Super T N T was the formula.
Formidable Bomb yapalım.
Let's build us a Formidabomb.
Yes, let's build away.
İnşa edelim. İnşa edelim oğlum. Hadi yapalım bu işi.
Uh, how do we build us a Formidabomb exactly?
Nasıl yapıyoruz onu?
Do we just combine this with the gun?
Bilmiyorum deme sakın.
Well, the crafting recipe is quite simple, really.
Basit diyor.
Super T N T in the middle and gunpowder all around.
Barut koyacağız. Tam ortaya T N T, etrafına barut.
Got it. No, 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 no.
Ne?
The ingredients are highly unstable. Even putting them in close proximity to each other is a
Birbirine yakın koyma. Patlayabilirler diyor. Bir anda alev alabilirler.
Okay, well, we may not have the Formidabomb yet, but at least we finally have the ingredients to build one.
Evet, sadece bir tane T N T'miz var galiba.
Progress!
Tamam, ilerleyelim bakalım.
And now that we have them, we <clears throat> We?
Biz? Ne biz ne?
I literally don't remember.
Biz ne söyle.
You're gonna have to help me out a little, Jesse. Looking for any...
Wither Storm yok edeceğiz. Biz bunu yapacağız.
We just need to find a way to get inside the Wither Storm to blow it up.
Yapacağımız tek şey bu olacak. Wither Storm'u hava uçuracağız. Abi.
Oh, oh dear. Oh, I was afraid of this. With the end underwater, the Enderman will try to escape.
Bu arkadaş buraya nasıl geldi?
Maybe we should leave before any of them show up.
Of course. Of course. To the mine carts, everyone!
Maden arabalarına. Kesinlikle koşun beyler.
I've been waiting ages to say that. To people.
Bunu bekliyormuş. Yıllardır bunu bekliyormuş. Ah be ah. Keşke ekip dağılmasaymış. Daha çok işler yapabilir misiniz düzen taşı ekibi olarak, üyeleri olarak gidiyoruz. Daha fazlası geldi Enderman'lerin. Daha hızlı gidebiliyor muyuz acaba? Oo. Vay. Öyle bir şey yok oğlum. Gelemezsiniz. O kapılar üzerinize kapandı. Artık gelemezsiniz.
Incoming!
Ne geliyor? Allah. Creeper mı? Eyvah.
Ah!
Allah. İşte ben de bundan korkuyordum. Git bir yerde patla. Git bir yerde patla. Neyden kaçıyorsunuz oğlum siz? Hayırdır ya, bunlar bize bir şey yapmıyorlar.
Oh, there you are.
So glad you could make it!
Aa, bizimkiler güzel.
Ha! I could have used you earlier. <laughs> Showing up just in time to hold up the trophy, huh?
Bizi neden terk ettiniz?
Why did you leave us?
Leave? Ha! We're right here.
Tam oradaydık. Yok orada değildiniz.
You ditched us!
Bırakıp gittiniz.
Uh, <laughs> we've been fighting this entire time.
Savaşıyoruz diyor. Umarım öyledir Creeper. Yürü git lan.
Uh, what's going on?
Allah kahretmesin. Bir kılıç al. Kaçma lan, kaçma Axel.
You don't have to worry about the monsters. They're running away.
E, niye endişelenmemiz gerekmiyor mu? Evet kaçıyorlar, onun farkındayım da.
Worry about what they're running away from.
Neden kaçıyorlar ki?
Feel like that got bigger.
It did.
Formidable Bomb zamanı o zaman.
It's Formidabomb time.
Yapalım şu işi.
Soren?
Soren, evet.
It's him! It's you!
Ekip üyeleri toplandı. Düzen taşı.
Hello, old friends.
Eski dostlar. Şu an özlem gidermenin sırası değil beyler. Büyük bir sorunumuz var. Bu sorunu nasıl gidereceğiz?
It's time to go.
Tek atış şansı.
We only get one shot at this. Remember, once the Formidabomb is crafted, it will explode in a matter of seconds.
Saniyeler içinde o Formidable Bomb patlayacak beyler.
It means whoever is doing the crafting will be in great danger.
O yüzden tek batış, dikkatli olmalıyız.
I was hoping, well, perhaps we could draw straws.
İşçilik kimde? Çöp mü? Çekmek derken, çöp çekebiliriz derken.
<laughs> Don't look at me.
Ben, ben istiyorum.
I think I may have tweaked an ankle earlier, so...
Sorumluluk benim olsun istiyorum. Sorumluluk bende.
This is my chance to step up.
Tamam, sakin olun. Benim şansım öne çıkmak için.
Perhaps.
Ben yapabilirim. Kendimi feda ediyorum. Dostlarım için, arkadaşlarım için.
I'm going to set off the Formidabomb.
Ben kurarım. Ben kurmaya gideceğim Formidable Bomb'ı. Nasıl yapacağımı söyledin zaten.
That's what I was hoping for.
Umduğum da buydu diyor. Tabii kimse gönüllü olmaz bu iş için. Çok riskli.
The rest of us will build distractions in its path.
Herkes hayatını seviyor. Ben de seviyorum ama yapmak zorunda, biri yapmak zorunda.
Hopefully it will buy you some time.
You should be ashamed of yourselves.
Petra'cığım sakin ol canım benim. Sıkıntı yok. Ben aldım bu kararı.
Jesse, take my armor.
Zırhım.
It will help.
Aa, olabilir.
Nah, you can take mine. It's gotten me out of a lot of jams.
Bir karar zamanı yine.
I insist.
I double insist.
Elegard.
I triple insist.
Elegard'ın zırhını alabiliriz. Elegard'ın zırhı daha güzel görünüyor. Ver, kırmızı iyidir.
Jesse, you deserve this. What you're doing means we're all gonna die!
Hak ettin diyor. Ne? Ne oluyor?
Jesse, you're going to have to set down a crafting table out there and make that Formidabomb.
Bombidi bambi yapmak zorundasın diyor işçilik masasında.
Everyone else, grab a buddy and split up.
Tamamdır.
We need to keep that Witherstorm on track, so build, build, build!
Koşun beyler.
Jesse, don't forget, Super T N T in the middle and gunpowder all around!
Tamam. Tam ortaya. Etrafına barut. Tamam. Tamamdır. Halledeceğim. Ve burada bölüm sonu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Bu ay içerisinde en azından iki tane daha atmaya çalışan bu Minecraft Story Mode'dan bir bölümler. Umarım hoşunuza gidiyordur. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Daha çok kişiye önerilsin diye bunu yapmanız bana destek olmanız anlamına gelir. Yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.